Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz az önce Fed tutanakları açıklandı. Bizim için faydası, dezavantajı var mı, yok mu? Bunların üzerine kısa bir video olur umarım, konuşalım. Şimdi bir önceki toplantının üzerine yeni oylamalar ve görüşlerini ortaya koyan bir sonuç ortada. 50 baz puanı uygun görüyorlar. Okey. Aynı zamanda varlık alımlarını da azaltacaklar. Okey. Şimdi bu işlerden hiç anlamayanlar var, anlayanlar var. Uzun uzadıya anlatıp anlamayanlara öğretmektense hızlıca geçmeyi yeğliyorum arkadaşlar. Anlamayanlar için kısaca şunu söyleyeyim. Ortamda dolar çok olursa değeri düşer. Zamanında yedikleri hurmalar, yani dolar bastıkları için ki mecburlardı yani pandemiden dolayı, bugün tırmalıyor. Ne yapacaklar? Adamlar bu doları ya bankaya toplamalılar ya da bu dolarla varlık almalılar. Varlık alımlarını azaltıyorlar. Yani ortamda dolar fazlalaşacak ama bir yandan diyorlar ki ben faizi arttıracağım. Bankaya, dolarlar bankaya. Çok büyük bir faiz artışı değil ama garanti para risk sevmeyen yatırımcıları cezbediyor sonuçta. Ve bütün ortamlardan, Amerikan borsalarından, altından, ondan bundan her taraftan bir para çıkışı mümkün. Garanti paraya gitmek isteyen büyük balinalar. Ya diyeceksiniz ki niye riskli varlıklarda işlem yapmıyorlar? Alsın Bitcoin tutsun. Arkadaşlar adamın ömür boyu yiyemeyeceği bir parası var. Yani milyar dolarları bugün Amerika'daki o faize koyduğunuzda size atıyorum yani yat gezisi, kat tutma falan ya dünya kadar zaten kar getirir. Küçük yatırımcı genelde riski sever. Çabuk zengin olmak gibi bir şey olmasa da severler. Çok konuşmadan işte olay bu. Tamam mı? O yüzden adamlar döke saça da yapmadan, bunu hep söylüyorum, faizi imil imil arttıracaklar ki bugün dediler ki 50 baz puan uygundur. Varlık alımını da azaltalım. Tamam, toplamda 95 milyar dolar varlık azaltımı olacak. Önümüzdeki toplantıda Mayıs ayında 50 baz puan da gelir gibi görünüyor. Ki biz bunu zaten fiyatlamıştık. Yani bugün bunu söylediler ama neden bu kadar büyük bir düşüş olmadı? Bunları da birlikte grafikler üzerinden de inceleyelim. Şimdi karşımızda DXY var. Doların bütün dünyaya karşı üstünlüğü, gücü. Biz bu hedefi zaten sizle çizmiştik, hatırlayın değil mi? Bunu bilen biliyor. Yani bu eskiden kalma bir hedef, bir trend çizgisinin ucunu sağını solunu kestim, buraya koydum. Bakın hedefinde. Bir ürün hedefine geldiğinde ne olur? Artık biraz geri çekilmesini bekleriz. Bu ne zamana tekabül edecek? Muhtemelen toplantıya, faiz kararının olduğu güne. O gün açıkladıklarındaki, bugün zaten söylediler. İşte sebebi bu.
Döke saça yapmak istemiyorlar. Önceden söylüyorlar. Millet kendini ona göre ayarlıyor. Bakın çok büyük düşüşler falan filan olmadı. Çünkü zaten olmuştu. Bütün piyasalarda oldu zaten. Olmuş olan şey haberi duyduktan sonra tekrar olur mu? Olmaz. Evet, hedefine gelen bir varlığın artık düşmesi lazım dedik. Bununla ilgili Bitcoin'de de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi indikatörler diyor ki al, bu biraz daha gider. Zaten asıl hedefimiz 100 dolar diyemiyorum. Bu bir veri. 100 hedefiydi. Bakalım buraya dokunduktan sonra ne olabilir? İşte oraya kadar biraz daha gidebiliriz. Amerikan 10 yıllıklarda da artış görmemiz lazım. Diyeceksiniz ki ya adamlar almayı bırakıyor. Yani hükümet kendi bonolarını almayacak. Hükümet diyorum, FED. Bizde hükümetle Merkez Bankası eş olunca <laughs> öyle kalıyor aklımda. FED, bağımsız kuruluş. Almayacağım artık varlık. Yani Amerikan 10 yıllıklardan 2 yıllıklardan neyse almayacağım. O zaman ne yapar bu arkadaş? Siz hani düşmesini düşünüyorsunuz. Hayır. Müşteri bulmak için saçını taramaya devam edecek. Daha da yükselmek isteyecek. Çünkü Amerika bırakıyor. O bıraktığı için müşteri bulmak için daha da yükselecek. Daha büyük faiz verecek. Gel diyecek yani büyük baronlara, zenginlere diyecek gel 10 yıllıklardan al sana işte 2.60 verelim. Bitcoin'e geçmeden önce bir olasılık sadece ama olasılığı konuşalım. Bunu akademide paylaştım arkadaşlarla. Şimdi bir yaklaştıralım. Genelde tekerrürden ibarettir ya. Bakın şu mum, bu mumdan sonra bu tür görüntüler oluşur. Buradaki gibi görüntüler. Burada atan herhalde 2-3 gün oldu. Sonra da yükseldiğini görüyoruz değil mi? Aynı mumu arkadaşlar burada gördüm. Sadece mumla mı çözüyorsun? Hayır, yani seviyeler de aynı neredeyse. Önceki dönemde bekleyiş tarafları da aynı bakın. Şu şekilde. Burada da neredeyse benzer mumlar var. Onay alınması hakeza aynı şekilde. Bakın burada teknik analiz bilenler için söyleyeyim. Şu mumun ucuna bakın. Bunlar haftalık mumlar bu arada. O yüzden değerli. Onayını almış değil mi? Buradan. Şu üst tarafa bakıp bir ortalamalarını alıp işte burası son nokta diyebiliriz. Çünkü dediğim gibi zaten bakın konuştuklarımızla eşleşiyor. 50 baz puanı zaten biz fiyatladık. Aynısı olabilir mi? Belki şöyle. İşte buradan. Yani 65 bine mi gideceğiz? Kesin konuşmak mümkün değil. Fakat yani kesin konuştuğumuz zamanlar da var değil mi bizim? Şurada YouTube'da şu uzun yayınlar izlenmez ya genelde. Umarım ses geliyordur. Şurada geçen karşıma çıktı. Ben ne dedim ne oldu falan diye. 41. dakikalardaydık. Bir izleyelim bu arkadaş ne demiş bakalım.
Tamam mı? Direnç kırılınca bütün alıcılar yukarı doğru fiyat verir. Aynı şekilde bakın bu BMW şurada destek 35.000, altına kimse satmamış elindeki Bitcoin'i. Şurası da bakın burada da çok takas olmuş şurada. Eğer burası kırılırsa şu boşluk tak diye atılır. Çünkü orada çok fazla takas yok. Tak diye atılır. Hemen yani zıplar yani arkadaşlar fiyat. Dikkat edin, şu boşluk nerede doluyor? Şurada. Nerede? Zaten bizim belki haftalardır verdiğimiz aynı rakam 47.200.
Tamam, burada ben devralayım artık. 47.200 tak diye atar. Kesin konuştuğumuz zamanlardan bir tanesi. Öyle mi olmuş acaba? Buradan kendi yaptığımız, yayında paylaştığımız Bitcoin analizlerine bir açalım. Şöyle 4 saatlik grafiğimizi getirelim. Bakın arkadaşlar, işaretlediğim bölge. Yani bu yayını yaptığımda çok da geçmişte değil. Tak diye dediğim, tek mumda atar dediğim bölge. Şimdi aynı indikatörü kullanalım mı? Hani yayın uzamasın diyorum ama 9 dakika olmuş. Okey. Aynı indikatörü kullanırsak. Okey. Boşluklara bakalım. Neredeymiş boşluklar? Şimdi şu fiyat çizgisini görüyorsunuz. Kırmızı olan. Şu anda zaten bir bolca takasın olduğu bir yerdeyiz. Burası kırılırsa şurası, ki orası da bence gelmiş. Bir alttaki çizgi de umarım kaçırmam. 42 binlere falan denk geliyor. Yani bu aralık o kadar da boş değil. Bakın şuradaki kadar boş değil. Bu boştu ve tak diye fiyatı attık. Hatta hatta şuranın üzerine dikkat edin. Şu boşluklara dikkat edin demiştim. Buralarda 57 bine falan denk geliyordu. Peki altta desteklerimiz belli. 1, 43.000, 2, 42.000, akılda kolay kalsın ve son olarak 41.200 olarak geçiyor ama oraya kadar ben inebileceğimizi zannetmiyorum. Bir de adamların bir borsası var ki önemli, değil mi? Nasdaq. Bütün borsalar önemli arkadaşlar. Para kaybettirmeyi de sevmezler. Şimdi şu anda açık Nasdaq. Bir geri çekilme var. 50 baz puanı duydukları için. Ama dediğim gibi bunun böyle şelale olmasını Fed de göze almaz. O şirketlerin sahipleri de böyle bir şey istemez. Ki zaten ülkelerin yönetimleri üzerinde şirketlerin ne kadar söz sahibi olup olmadığını hepimiz biliyoruz. Ben Nasdaq için 14.350'nin bir destek olduğunu ve buradan toparlanabileceğini düşünüyorum. En kötü bir tobo yapar. Burası da zaten 14.000'e denk geliyor. Çok fazla bir şey yok arada. Neden Nasdaq? Nasdaq yükselirse Nasdaq'a bağlı bazı şirketlerin bolca Bitcoin aldığını veya elinde kripto para bulundurduğunu biliyorsunuz. O yüzden korele gidiyoruz. Bir taraftan buna bakıyoruz. Eskiden ne yapıyorduk? Ons altınla birlikte gidiyordu Bitcoin. Sonra ondan koptu. Başka bir cumhuriyet oldu. Şu anda da Nasdaq'la birlikte gidiyor. Sebebi dediğim gibi. Biraz da güzel konuşalım, değil mi? Bitcoin'in biz 4 saatlik grafiğine baktık. Dip tarafta. Buralar dip olabilir bu arada. Şimdi ben saatlik genelde bakmam ama scalperlar için şöyle hızlıca bir şeyler söyleyeceğim. Şuradaki kararsızlık, şu mum, şu kararsızlık ve buradaki pozitif uyumsuzluk MACD açısından, MACD tarafında güzel. Yani burada bir pozitif uyumsuzluk var gibi görünüyor. RSI bunu kabul etmese de RSI'yi biraz düşürmek gerekebilir. Çünkü bir saatlik bakıyoruz grafiğe ama RSI kendi default ayarlarında. Bu çok hoş değil. Biraz düşürmek lazım. Belki o da aynısını söyleyebilir bize. Yani buradan bir dönüş kısa vadede yaklaşık 45.000, 45.500 seviyesine tekrar bir yönelim. Ondan sonra devam edecekse aşağı kadar devam edebilir. Yani ilk senaryomuzdaki gibi. Bunlar haftalık mumlardı biliyorsunuz. Bakın buradan buraya gelişi 43.000'e düşüşü zaten. Şunun ucu 40.000. Allah korusun.
Arkadaşlar hep söylüyorum ama şu kırmızıları alıyoruz biz. Yeşiller geldiğinde de yeşil isteyene satıyoruz. Böyle olmalı. Yani düşerken toplayan, düşerken korkmadan alan, yükseldiğinde hiç korkmadan satar zaten. Ters yapıyorsunuz. Bazı şeyleri ters yapıyorsunuz gerçekten. Şimdi şunu da hatırlatayım. DXY'de de yaptık bunun aynısını. Bir hedef belirleyip bu hedef geldiğinde ne olur? Herkes şöyle sorar. Hedef geldi bundan sonra? Kardeşim bundan sonra varsaydı zaten orayı verirdik. Yani şimdi burada bir hedef var. Yani burası geldiğinde, şurası geldiğinde 47.200 tak diye atar dediğim bölge. 45.5'tan oraya 2000 doları şak diye hemen attı. Evet, hedef geldi. Stop yükselttin mi buraya? Hayır. Daha yukarı 52.000 var. Ama bakın birçok kişi bu hedefi gördüğü için tahtada buraya satış yıkar. Oraya emir verirler. Ya da bazıları oraya short girer. Ya da bazılarının short emri orada kapanır. Ya da bazıları orada stop olur, short için söylüyorum. Burası o yüzden gözümüze görünür bizim. Teknik analiz bilenler için söylüyorum. Hedef gelmiş. Tamam, düşecek. Okey, düzeltmesini yapacak. Ama bunların hepsi bir düzeltme. Dostlar minör bir trend var. Bir de majör trendimiz var. Bak trend kırık mı? Hayır. Okey. Bir de büyük trende bakalım. Şu indikatörleri kapatalım. İndikatörler çok çöp yani. Çok da tatlı şeyler değil indikatörler. Sadece negatif pozitif uyumsuzluk, tamam baba yeter. Bakın bunu ne zamandır takip ediyoruz değil mi? Şu tepeden şu dipleri aldığımız mükemmel bir şekilde bu dip taraflardayken bize hizmet eden sevgili dostumuz şu kalın trendimiz. Bu zaten kırılmadı. Hiç kimse istemez ki şimdi buraya düşsün, buraya dokunsun 37.500'lere. Öyle de bir dünya biraz zor şu anda. Çok değişik haberlerin çıkması, gelmesi lazım ki enflasyonun savuşturulmasına bir sebep de Amerika için Bitcoin ya da kripto. Buraya giren para da ortamdaki dolar miktarını azaltıyor. Adamlar buraya artık sahipleniyorlar yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Tamam. Hedefi gelen, hedefi verilmiş bir şeyler varsa mesela bakın diğer hedef 52.000 bu ama birazcık şöyle aşağıya almalıyız. Okey. 51,5 artık. Bu hedef geldiğinde de mutlaka bir tepki verecek, basamak oluşturmalı. Hızlı giden hızlı düşer. Keşke aklımda hemen öyle bir örnek olsa da çok hızlı, keşke canlı yapsaydık. Çok hızlı yükselen bir şey gösterin bana diyeceğim. Ya da kendiniz bakın. Çok hızlı yükselmişse en kötü yarısına kadar geri alır fiyatları. O yüzden hızlı yükselmemesi, bu şekilde ağır aheste yükselmesi efendileştiğini ve artık yatırıma uygun yavaş yavaş böyle bir ürün olduğu anlamına yaklaşıyor arkadaşlar Bitcoin için. Neden sadece Bitcoin'i yaptık? Çünkü Bitcoin'i anladığınızda zaten aynı zamanda Nasdaq'ı da, aynı zamanda dolar endeksini de, aynı zamanda altcoin'leri de anlıyorsunuz. Dipte oluşmuş saatlikte bir doji vardı. Bu doji de bizi 45,5'lara kadar mı? Öyle mi hesapladık? Evet, oralara kadar tekrar götürebilir. Ama bu rakamların üzeri, scalperlar için konuşuyorum. Bu rakamların üzeri gelmedikçe scalp yapmakta çok rahat olmayalım. Yatırımcı arkadaşlar gidin yatın. Gerçekten keyfinize bakın. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Kırılan bir trend yok. Majör trendin zaten üstündeyiz. Herhangi bir sıkıntımız yok yani. O zaman bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.